İkinci Kongresini onurlandıran bütün yoldaşları devrimci coşkuyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz yoldaşlar. Tabii şiirle başlamak lazım. Nazım'la başlayalım dedik. Bir Nazım söyleyelim size, olur mu? Bu bir türkü. Toprak çanaklarda güneşi içenlerin türküsü. Bu bir örgü. Alev bir saç örgüsü kıvranıyor. Kanlı, kızıl bir meşale gibi yanıyor esmer alınlarında bakır ayakları çıplak kahramanların. Ben de gördüm o kahramanları. Ben de sardım o örgüyü. Ben de onlarla güneşe giden köprüden geçtim. Ben de söyledim o türküyü. Yüreğimiz topraktan aldı hızını. Altın yeleli aslanların ağzını yırtarak gerindik. Sıçradık, şimşekli rüzgara bindik. Kayalardan, kayalarla kopan kartallar çırpıyor ışıkla yıldızlanan kanatlarını. Alev bilekli süvariler kamçılıyor şaha kalkan atlarını. Akın var güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın. Düşmesin bizimle yola. Evinde ağlayanların gözyaşlarını boynunda ağır bir zincir gibi taşıyanlar. Bıraksın peşimizi kendi yüreğinin kabında yaşayanlar. İşte şu güneşten düşen ateşte milyonlarla kırmızı yürek yanıyor. Sen de çıkar göğsün kafesinden yüreğini. Şu güneşten düşen ateşe fırlat. Yüreğini yüreklerimizin yanına at. Akın var güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın. Biz topraktan, ateşten, sudan, demirden doğduk. Güneşi emziriyor çocuklarımıza karımız. Toprak kokuyor bakır sakallarımız. Neşemiz sıcak, kan kadar sıcak. Delikanlıların rüyalarında yanan o an kadar sıcak. Merdivenlerimizin çengelini yıldızlar asarak, ölülerimizin başlarına basarak yükseliyoruz güneşe doğru. Ölenler dövüşerek öldüler. Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın. Üzümleri kan damlalı kırmızı bağlar tütüyor. Kalın tuğla bacalar kıvranarak ötüyor. Haykırdı en önde giden, emreden. Bu ses, bu sesin kuvveti, bu kuvvet yaralı aç kurtların gözlerine perde vuran ve onları oldukları yerde durduran kuvvet. Emret ki ölelim, emret. Güneşi içiyoruz sesinde. Coşuyoruz, coşuyor. Yangınlı ufukların dumanlı perdesinde mızrakları göğü yırtan atlılar koşuyor. Akın var güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın. Toprak bakır, gök bakır. Haykır güneşi içenlerin türküsünü haykır. Haykıralım, haykıralım. Teşekkürler yoldaşlar.